Aa, em, Ö, Ö, Ömer Bayram'la kontraya çıkıyoruz.
Ömer Bayram'la kontraya çıkıyor. Böyle, böyle penguen gibi koşuyor.
Oo. Baba Ömer Bayram.
Amına koy. Deli olacak.
Ömer Bayram'ın lakabı arkadaşlar Ömer Gömer. Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Benim İlhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber eh, eh, Kayseri yapıyor.
Kayseri.
Kayseri'yle oynuyoruz. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bence biz kazanırız.
Bu kanala abone olun. Şu elli bine son üç yüz kişi kalmış. Şunu bu maçtan sonra bir halledek.
He, bir abone ol ya, abone.
Skor tahmini ne?
Ben diyorum ki bugün Galatasaray iki bir kazanır. He.
Ben dedim bir sıfır kazanır. Niye çok eksiğimiz var?
Hakikaten çok eksik var.
Ama kazanırız değil mi?
Ama kazanırız, sizler de abone olmayı unutmayın.
Bunlar alacak.
He.
Bunlar hoşaf edeceğiz, rahat olun. Ben inanıyorum ya.
O, o yaparız.
Değil mi? Değil mi lan?
Pastırma yiyeceğiz değil mi?
Yaparız oğlum.
Kayseri pastırma.
Kayseri kim ya? Sen ya.
Maça geçelim.
Geçelim.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun, sıkıntı yok. Bak ben buradayım. Biz bunları yeneriz. Kıyma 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 böyle pastırma yapar göndeririz. Bir sıkıntı yok. Korkum da yok. Ama kısır bir maç olur. Böyle bir sıfır, böyle iki sıfır yapar. Öyle bir şey bekliyor. Dur bakayım hadi. Başlayalım aşağı yedi koçum. Kanala abone ol. Tamam mı? Bak izle. Ha lan lan oğlum daha dakika bir lan, ne yapıyorsunuz siz?
Lan daha ilk dakika bu kale boş. Oo, boş kale atamadı gerizekalı.
Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbim sana şükürler olsun.
Daha bugün, daha bugün, daha bugün Süper Lig'in en erken gol e, tarihine geçen bir gol oldu.
otuz birinci saniye oluyor. Ha?
Rekor geldi bugün.
Ha?
Rekor az kalsın gene kırılıyordu, gördün mü?
Vallahi mı?
Evet.
Ulan o da bize kırdı. Allah'tan adam adam dingil çıktı lan.
dokuzuncu saniyede gol oldu.
Vallahi.
dokuzuncu saniyede gol olmuştu. Burada da herhalde yedinci saniye falan gol olacaktı. Vallahi bok yoluna gidiyorduk.
Oğlum dikkat edin, salak salak iş yapmayın ya. Vallahi ilk dakikadan gol, ilk, ilk saniyeden gol beni kriz geçirtiyor ya, dingile bak ya.
O iyi ki de atamadı ha. Hı. Yeni başladı, sakin ya.
Ay bir kalbim bir şey oldu ya. Gelir.
Anholt. Patrick Van Aanholt.
Güzel olsa gol getirir. Vur vur.
Feghouli, Feghouli şutuna sokayım.
Ne golü nasıl vurdun sen ya?
Bari durdurup vursaydın lan.
Ha Asım sağ ol. Sen?
Asusao, hadi, hadi yerli Gedson, hadi.
Gol. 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 Emre kalk. Ya Feghouli onu da geçsen var ya.
Allah'ım ya, gel olmadı ya. Sür.
Ah. Bak. Kontra atak.
Yürü lan hoca.
Yürü lan. Lan yap lan bir şey. Hadi gözünü seveyim. Sen yaparsın oğlum.
Çek vur, çek vur.
Vuruş.
Ananın o. Çekmeden vurdu da. İyi de vurdu, kaleci çıkardı lan.
Ulan kaleci yapacağın işe sokayım lan. Lan bir gol olsa ne güzel olurdu arkadaş ya.
Vallahi iyi düşündü ha. Çok da iyi düşündü de kaleci çok iyi kurtardı vallahi, helal olsun.
Ya bu, bu gol olsa ne olacak ya? Bu gol olsa ne olacak?
İşte. Ah ulan.
Atamıyor. Şimdi birazdan yeriz, del olur. Kes. Lan lan Muslera ne yapıyorsun sen?
Hata yapma Muslera.
Sen ne yapıyorsun?
Muslera. Muslera Maradona oldu, Messi oldu bir anda ama ben ben ne izledim lan?
Dilim götüme kaçtı arkadaş ya.
Ne oldu öyle orada?
Bu neydi lan? Muslera'ya bir şeyler oldu Allah'ıma.
Az kalsın yiyordu, ne oldu?
Ya göt olacaktı ya Maradona, Maradona oldu vallahi. İlk bir şey olmadı lan. İyi kaptırmadı ha, gol yiyordu.
Dakika otuz sekiz, Kayseri şimdi serbest vuruş kullanacak böyle.
Gol olmasın ya.
Bir de o otuz sekiz Kayseri'nin plakası değil mi lan?
Vallahi. Ne bileyim ben.
Oğlum bu dakikada golü yiyecek. Trabzon'u altmış birde yedik. Bunlar otuz sekizde yedik. Bu sefer deli olur mu?
Beklerim vallahi, Galatasaray'dan beklerim.
Valla bol hatalı bir maç oynuyor. Dur bakayım ne olacak. otuz dokuz diyor hakemde bak. Ding dingil. otuz sekiz nokta yirmi altı dingil. Aha. Huu, ya, yeter be abi, yeter be.
Abo ya biliyorum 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 cenabetiz ya.
Valla otuz sekizinci dakikada gol yemeyek dedim.
Vallahi cenabetiz ya.
otuz sekizde gol yedik ya.
Ya yedik işte.
otuz sekiz nokta otuz sekizde gol yedik.
Trabzon'da altmış birde, Trabzon'da altmış birde, Kayseri'de otuz sekiz.
Vallahi yani yapacağınız işe sokayım ya.
He. Adana gelir birde atar. Sonra efendim Osmaniye midir nedir otuz birde atar. Kim otuz bir? Hatay otuz birde atar.
Ya vallahi ya dingil dingil iş yapıyor.
Bekler her şey olur yani.
Sik kafalı Japon askeri öndeki adamı tut ya. Abi yok böyle ya.
Ya bu nasıl bir defans?
Bak bomboş ya.
Bu nasıl bir defans?
Adam bomboş arkaya çıkmış böyle. Bahçe gibi kullanıyor orayı. Yemin ediyorum var yok böyle bir şey ya.
Ya bu nasıl bir defans lan?
Adam Mehmet Siyam atmış bir de lan.
Vay amına koyayım.
Mensah.
Mensah orta, Thiam gol. Beşiktaş ve
Beşiktaş açıyor, Fenerbahçe çakıyor.
Beşiktaşlarla Fener'le şu an böyle daldaşak yayılmışlar.
He vallahi sizin, sizin şimdi aşağılar böyle böyle şey ne, rüzgar geliyormuş gibi sallanıyordur, ben eminim.
Seyret.
Şu yastığımı ver, sinirim bozuldu.
Dakika kırk, dakika kırk oldu. otuz sekizde gol attılar, kırk oldu. bir sıfır. Hadi gel de şu maçı çevir.
Sıçtık abi ya.
Allah'ım ya.
Abo gene hata yaptık.
Hatay geldi, dikkat oğlum, yeme yeme.
Lan oğlum bunu yeme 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 sakın vurdurma vurdurma saçmaladı vurdurma.
Abo sıçtık.
Mensah sen ne yapıyorsun ya, on kişi geçti. Anam.
Vurdurma.
Az siktir lan.
Oha be, oha be.
Siktir git be. Siktir git be. Yeter be abi yeter be.
Oha be, oha be.
Vallahi yeter be.
Oha, o ebesinin ki.
Allah için o nasıl girdi arkadaş ya. O nasıl girdi?
Hakikaten o nasıl bir giriş ya. O nasıl bir giriş ya.
Ben bir Galatasaraylı olarak ben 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 bir Galatasaraylı olarak ben adamı tebrik ediyorum.
Ben hayatımda böyle giriş görmedim ya. Ya sokarım tebriğine.
Böyle yok abi yok. Bu golü bu golü bu golü herkes atamaz abi.
Öyle gol mü atılır şerefsiz.
Helal olsun vallahi o arkadaşa, o arkadaşa helal olsun.
Öyle gol mü olur lan? Topa bir vurdu, top uçak gibi gitti doksana.
Ananı satayım. Yediğimiz gole bak lan.
Garibim Muslera da ne yapsın buna bunu? Bunu kim tutar?
Adam çok güzel vurmuş Emirhan.
Vallahi helal olsun.
Gerçekten de muhteşem. Bak Galatasaraylıyım. O top giderken benim içimden böyle bir şey düştü. Yemin ediyorum size bak.
Oğlum dakika kırk beş iki sıfır oldu ha. Bir de biz bugün Kayseri eh eh yapacaktık.
Abi hapı yuttuk ya.
Kay
Vallahi Kayseri ıh ıh dedi. Kayseri bize ıh ıh yaptı.
Vallahi onlar bize yapıyor.
Hadi bak. Hadi. Yapacağınız
Ha, Fatih Hoca böyle duruyor. Aynı bak. Film, resim bu.
Ya bu sinirli haliyle beni güldürmeye mi çalışıyor?
Vallahi böyle. Böyle, yok onu taklidini yapıyorum, böyle yok.
Yoksa sinirden mi yapıyor?
Böyle duruyor.
Bir de şöyle yapıyor.
Ya <laughs> Allah'ım ya. Dakika kırk beş, iki, sıfır.
Yeter abi ya. iki sıfır Kayseri'ye yenilmek nedir ilk yarı ya?
Aa, ilk yarıda bitti.
Yeter abi ya.
Kız sesi kız.
Vallahi yeter ya.
İlk yarı bitti. Ne diyeyim ben ya. Allah'ım.
Abi ikinci yarı kim girecek bu maçı çevirecek?
Bu maç da gitti. Sıçtık. Bence bu seneyi unutak abi biz. Şampiyonluk gitmiş, gitti gibi.
Bu kanala abone olun kardeşlerim.
Sesim çıkmıyor ya.
Kanalımıza destek verin.
Lan sen nasıl vurdun ya topa ya?
Vallahi hakikaten gerçekten muhteşem bir gol. Vallahi ben ya canı gönülde tebrik ediyorum adamı.
Neyse artık ikinci yarıda bakacağız. İnşallah daha fazla olmaz. üç dörtten korkuyorum. Her neyse görüşürüz, ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı valla. Ömer Bayram girdi. Bir dürüm yiyip geldi.
Ya kardeş bu bu maç bu maç Ömer Bayram'la olacak bir maç zaten değil.
Ne diyeyim?
Zaten değil. Biz bu maç büyük ihtimal yenildik yenildik ama arkadaş yeter ya artık bir şeyler yapın.
Ne? Hala hala şu Ömer Bayram'dan vazgeçemedin hocam.
Ben anlamadım ya.
Yeter ya.
Vallahi billahi ya.
Neyse maça geçecek hadi bakalım.
Oğlum hakem varı dinliyor lan. Oğlum orada bir şey vardı bak.
Neye bakıyorsun oğlum?
Vardı benim içime doğdu, ben hata mata bir şey oldu. Bakın ne oldu Mehmet Yam'da. Ha siktir.
O salak yedinin eline, eline mi çarptı?
Eline mi çarpıyor? Bu.
Yok la. Ha dur buradan belli olur.
Ha siktir lan, eline çarpıyor eline.
Ananı sikeyim elim. Elim böyle bayrak mı tutuyor mal?
Ananı ya yapacağın işe sokayım sen, hakem vara gitti ya. Ya sanki smaç basıyor gibi.
Ağzına sıçayım ya.
Oğlum verme ya, verme ya. Ama verir abi, haklı ya.
Allah'ım dur, dur burada burada Beşiktaş forması var. Allah'ım şans getirsin. Hadi oğlum, Beşiktaş çok şanslı ya bu arada.
He.
Vallahi dünkü maç saymıyorum. Hadi bir şans getir lan.
Vallahi.
Hadi oğlum bana bir şans getir.
Kardeşlerim abone olun bu kanala.
Hadi oğlum bana bir şans getir lan.
Beşiktaş forması düzgün tut oğlum. Bay Türk bayrağı var orada.
Dur oğlum dur. Dur lan bir. Hadi oğlum şans getir.
Verme. Verdi abi ya, verdi ya. Abi verdi ya, verdi ya. Ya yettin yapacağın işe zor. Lan oğlum topa smaç mı basıyorsun sen ya? Topa smaç mı basıyorsun ya?
Arkadaşlar Beşiktaş'ın dünkü şansı tuttu.
O el, el nedir ya?
Abi Beşiktaş'ın dünkü şansı tuttu. Geçmiş olsun. Ben ne diyeyim?
Zaten ondan önceki maçı şansı tutmaz. Tutmaz.
Tutmaz ama.
Yettin yapacağın işe sokayım.
Yani ne şansı.
Sen o sağ eline o...
Adam bayrak tutuyor, bayrak. Ey, iki sıfır, üç sıfır geliyor, üç sıfır geliyor, üç sıfır geliyor.
Sanki top gelecek ya şöyle yapacakmış gibi geliyor. Geri zekalı.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun, böyle geliyor gerizekalı.
Abi yeter ya. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya.
Çok büyük, çok büyük bir şey söyleyeyim mi?
Mehmet Yam kullanıyor. He?
Dakika elli iki.
He?
Dakika elli iki Thiam kullanıyor. Ve Muslera bunu kurtarır lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi bak buraya lan, bak buraya.
Sen bir sakin ol. Zaten sinirliyim.
Oğlum gol lan. Ay e, kurtaracak lan.
Öyle, öyle yüzüme gülmesin, sinirliyim bak.
Oğlum kurtaracak bak, kurtaracak.
Bak sinirliyim, otur şuraya. Bak otur şuraya dedim sana.
Kurtardı. Kurtardı.
Bak otur şuraya, bak sinirliyim bak.
Lan dur. Kurtaracak.
Allah, Allah inşallah kurtarır.
Kurtaracak. Kurtaracak. Güveniyorum oğlum. Muslera'ya güveniyorum lan bu sefer.
Ya Allah, ya Hak, ya Bismillah.
Kurtaracak. Allahu Ekber.
Vurdu, vur. Ananı satayım.
Ananı. Ah.
Vallahi kurtardı zannettim.
Oy, sabun sabun. Ananı sabun kayar ya.
Ya Yetmin, seni yapacağın işe sokayım, oynayacağın topa sokayım, gelen topa smaç başa, elinin ayarına sokayım ya. Püh! Dingil.
üç sıfır baba.
Sik kafalı Japon askeri.
Dakika elli iki bir cenabet rakam daha. üç sıfır oldu. İnşallah dört beş gelmez.
Of of.
Şu an harbi diyorum çok kötüyüm. Onun lan Muslera kurtaracak seni.
Mehmet ya iki saniye. Ben kurtardı zannettim ya.
Ben de öyle zannediyorum.
Sincap gibi kaldım öyle ya. Kayseri'den üç yemek nedir ya?
Aaaaaa!
Nedir lan bu?
Oy, ulan bir de o <laughs> Kayseri yapacak. Şu anda Galatasaray eh eh oluyor. Vallahi Galatasaray eh eh. Bari bir abone olun lan. Abone olun.
Böyle bir şey yok ya.
Abone bassa orada kırmızı bir şey var. Oraya bassana. Amına koyayım üç sıfır oldu. Ya da yedik. Vallahi yedik billahi. İnşallah dört beş gelmez. Vallahi bak dört gelirse ben dışarı çıkarım. Daha video çekmem seni. <laughs> Ben seni o tepkiyi vermek istemiyorum. Tamam mı? Bak söyleyeyim.
Yani bir dur ya.
Dakika elli iki.
Bir dur ya.
üç sıfır. Böyle. Aa, em, Ö, Ö, Ömer Bayram'la kontraya çıkıyoruz.
Ömer Bayram'la kontraya çıkıyor. Böyle, böyle penguen gibi koşuyor.
Oo. Baba Ömer Bayram.
Amına koy. Deli olacak.
Ömer Bayram'ın lakabı arkadaşlar Ömer Gömer. He, Ömer Gömer soy ismi. Gömer diye soy ismi var onun artık.
Gel de delirme ya.
Artık yine ağzına sıçarım. Kameracı gösterme şunu ya.
Sen sus lan vitaminsi. Çık oradan. Dingil. Lan!
Boş kaleye atamıyorlar ya. Vallahi atamıyorlar ya.
Anasını sattı mı kalesi burada.
Kale burada. He, adam gidiyor şöyle şuraya vuruyor.
Burada, burada, tamam mı?
Şurada amcaoğlu var.
Yetli'nin vurduğu yer aha şu tarafta.
Amcaoğlu.
Kıbleye doğru.
Amcaoğluna vuruyor amca. Aa gene Ömer Bayram bak o ortaya bak bak. Geri de pas veriyor, koşamıyor.
Açamaz abi.
Dakika seksen yedi serbest vuruş kullanıyoruz. Gol olsa bir boka yaramayacak, onu söyleyeyim. Ömer Bayram kullanıyor bir de. Zaten olmaz. Tamam mı? Heh. Heh.
Açtı, indirdi.
Boş kaleye bile atamıyor.
Lan bu da mı kaçıyor ya?
Boş kaleye.
Bu da mı kaçıyor ya? Bu da mı kaçıyor?
Bir de o yeni transfer ne?
Bu da mı?
Ha, olsa.
Offside ya.
Bari başla söyle.
Hadi offside olmadığını varsayalım. Lan bu da mı kaçar lan?
Bunu nasıl kaçırıyor?
Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? He?
Tam geri zekalılık bir durum ya.
Ne gerizekalı? Cenabetlik mi durum Allah? Cenabet böyle okkalı cenabet. Evet arkadaşlar maç bitti. üç sıfır yenildik. Bok yoluna gittik. Ne diyeyim ya?
Salak salak top oynadık.
Pastırma yedirdiler.
Vallahi Kayseri'de maçı hak etti. Tebrik ediyorum.
Vallahi bize pastırma yedirdiler. Ih ih Kayseri dedik, ıh ıh Galatasaray oldu. Bari bir abone olun arkadaşlar. Ne diyeyim ya? Bu, bu videoların devamı gelecek inşallah.
Vallahi diyecek hiçbir şeyim yok benim.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.